Ben Kaan Ersoy. Bugün sizinle beraber yine OSM oynayacağız. Dün akşam FIFA attım. Bildiğiniz gibi Roma ve Altınordu'yu kontrol ediyorum. Ama daha Roma ile maçımız olmadı. Roma ile maçımız yarın olacaktı galiba. Tam olarak hatırlamıyorum ama Altınordu ile olan maçımızı izledikten sonra ona da bakarız. Şimdi öncelikle Altınordu maçına giriyoruz. 4'te 4 yaptık. Şu anda ikinciyiz. Birinci Eskişehirspor. Kendimi şuraya alacağım. Maç başlıyor. Evet, şu anda 1-0 öne geçiyoruz Ümraniyespor karşısında. Altınordu olarak 5'te 5 yapabilecek miyiz? Carlo Brezilyalı oyuncu, yaşlı bir oyuncu. Ama golleri güzel atıyor. Wickham'da İngiliz oyuncu, o da güzel goller atıyor. Şimdi 1-0 öndeyiz. Bu arada şurada ve burada çıkan şeyleri yapmayı unutmayın. Hala 1-0. Gönül açar vuruyor. Ha, bir de kalecimiz 70 overall. O yüzden yani yeni kaleci aldım, o yüzden 70 overall. Yedek kalecim 60. Ümraniyespor bunu da kaçırdı. Wickham pas vermiş. Yasin Arslan 56 defans oyuncumuz ve gol attı. Gol. 56'lık defansımız, o da gol attı. Şu anda gol atabilecekler mi? Atamadılar. Kaleci çıkarmıştır. Direkten dönmüş. Göksu sarı kart gördü. Ve Van der Schie'yi kaçırdı. İlk yarıdan çok keyif aldınız. Merak ediyorsanız yorumlara yazın. Oraları okuyup da geçerim merak ediyorsunuz. Gol atamadılar. Saçlarım çok uzadı. Bu saçları ya kendim keseceğim ya da anneme kestireceğim. Neyse, şimdi maçtayız. 3-0 oldu. Carlo yaşlı oyuncumuz yine gol attı. Aslı Yüksek antrenmandan çıktı bu maçtan önce ama atamıyor.
Liderliğe oturmak istiyoruz ama Eskişehirspor niye lider diye sorarsanız onların ofansif orta sahasında De Bruyne var. Manchester City'nin. Nasıl aldı çok merak ediyorum. 2 milyon bütçeyle De Bruyne'u nasıl alabiliyor? Ama işte para biriktirmiştir veya o yana para yatırmıştır. Ya da bütün oyuncularını satıp onu almıştır, bilmiyorum. Ama onlarla daha maçımız ne zaman bilmiyorum. Neyse. 3-0 bize yeter ya. Bunlar şimdi gol atsalar çok da umurumda değil artık. Bu dakikadan sonra çeviremezler. Kalecimiz ligin en iyi ikinci kalecisi. Birinci Alisson Becker. Bu oyunda kiralama diye bir şey var mı? Bilmiyorum çünkü. Van der Sar Aslı Yüksek'e verdi. Aslı Yüksek bakalım atabilecek mi? Atması lazım. Atamadı. Neyse. Bir şey olmaz. Ve maç bitti. Bence Altınordu için söyleyecek bir şey vardır. Özellikle 3-0 gibi bir sonuçtan sonra. Gizli antrenman planlamak güzel. Evet, biz gizli antrenman yaptık. Oyuncuların <clears throat> boğazımda bir şey oldu. Oyuncuların morali daha çok arttı ve yetenekleri de daha çok arttı. O yüzden gizli antrenman yaptırdım. Ya ne zaman alıcıyı kaptan yapsam yapmamı istemiyorlar. Kafasında bitirdi falan diye. İstatistiklere bakacağız. Roma'yı da göstereceğim. Temiz ve net bir skor aldık. 1.5 milyonumuz var. Çok çok transfer yapmadık aslında. Az ama öz bir transfer yaptık. 3 oyuncu falan almış olduk. Bayağı bir aldık galiba, tam hatırlamıyorum. Neyse. Carlo attı. Alıcı asist yaptı. Wickham sarı kart gördü. Yasin Arslan attı. Carlo bir tane daha attı. Wickham yine asist yapmış. Şimdi ana sayfaya gidiyoruz ve birinci miyiz ona bakacağız. Reklam var şimdi. Evet, bakalım birinci miyiz? Eskişehirspor bırakmıyor liderliği.
Sanırsam Menemen Spor maçını da alacağız çünkü galibiyet alamamışlar ve bizim takımımız da güzel. Onların kadrosuna bakalım bir de. Onlar beraberlik, mağlubiyet, mağlubiyet, beraberlik, mağlubiyet almışlar. Evet, şu anda bakınışa göre 50'lik oyuncuları var. 60'lık oyuncusu var mı onu çok merak ediyorum. Evet, 60'lık oyuncusu var. Tutorovac diye defans oyuncusu değil mi? Evet. Ve kalecisi var. Kalecisi ve bir tane stoperi iyi. Bu maçı almamız lazım. Ne zamanmış? 22 saat sonra. Efsaneler satışta diyor ama param olmadığı için alamıyorum. Messi var. O efsane olarak geçmiyor. Neredeydi? Ha, Puyol var sadece. Evet, sadece Puyol var. Aslında başka efsaneler de vardı ama ben almadığım için o transfer şeyleri gitti. Bir de bu oyunda sadece forvetler çok pahalı. Biliyorsunuz 4-3-3 A taktiğiyle oynuyoruz. Ligde 5'te 5 yaptık. Erzurumspor 3. Erzurumspor'daki adamı ben başarılı buluyorum. İsmini bile hatırlıyorum. Emre Hökkü. Bakın hatta şurada var. Gördüğünüz gibi ben kapak fotoğrafımı değiştiririm. Joao Felix'inkini kullanıyorum. Emre Hökkü menajer listesinde 5. Kaan 1905 TR Altın Ordu'nun hedef 7. lig ama biz 2.deyiz. Bildiğiniz gibi zaten OSM'nin ilk bölümünde taktikleri de söyledim. Taktikler, benim yaptığım taktiklerle beraber Altın Ordu gibi güçlü bir takım alabilirsiniz. Yani güçlü dediğim bu lige göre. Roma'ya da gireceğim. Roma'da çok göstereceğim bir şey yok. Yaptığım transferleri gösteririm. Bir de yolladığım oyuncuları. İlk olarak her şeyi yapmış mıyım ona bakacağım. Taktikler. Evet. Birinci videoyu izlemeyenler için buradan da göstereyim. Kanatları kullanıyorum. Forveti destekle. Forvetler de sadece hücum. Defans geride kal. Görüyorsunuz. Tam sağ baskı oynatıyorum. Ofansif topa hakim ol. Birinci bölümde tam sağ baskı değil demiştim ama isteyen %100 yapabilir ama oyuncularınız bazen ara sıra sakatlanabiliyor.
Bazen vermeyi unutuyorum o yüzden. Evet, gördüğünüz gibi orada transferimiz gözükmüştür zaten. Niye ilk 11 tamamlanmadı diyor. Ben sağ kanatta Cengiz Ünder'i kullanıyorum. Birçoğunuz da öyle yapıyordur. Cengiz Ünder şu an antrenmanda bitmesine 2 saat falan kaldı. Antrenmanı bitince 79 olacak. Öyle olunca daha güçlü bir oyun olacak. O yüzden öyle bir şey yaptım. Transferler zaten az çok görmüşsünüzdür. Transfer neredeydi? Evet, 2 saat sonra bitiyormuş. Sterling'i aldık 19 milyona. Edin Dzeko transfer listesinde onu satıp onun yerine daha güçlü bir oyuncu almak istiyorum. Hani kaç liraya koymuş, aman kaç dolara koymuşum ben bunu? 8 milyona koymuşum. 8 milyon. Bir de benim 9.4 milyonum olacak. 1.4 milyon da orada duruyor. O gittikten sonra 9.4 milyonum olacak. 9.4 milyona da şu an ben de ilk defa bakıyorum kimler var diye. 4 milyona. Kimse yok lan. 77'lik bir ya da satmayalım ya. Vazgeç. Ya da satalım. Takımımızda çok fazla forvet ve defans var. O yüzden bazılarını transfer listesine koydum. Raheem Sterling'i aldık 19 milyona. Edin Dzeko transfer listesinde. Cengiz Ünder falan duruyor zaten. Kluivert'i falan zaten hep onlar burada. Takıma transfer olarak Raheem Sterling'i aldık. Bir de şu anda bulmaya çalışıyorum. Ha evet. Sadece Mignolet ve 80'lik bir kaleci aldık. Çünkü 78'lik kaleci 80'lik kaleci daha iyi. Bunu niye söyledim ben de bilmiyorum ama. Yani 78 olunca bir de yaşlı, yo yaşlı da değilmiş. Biz hata yapmışız. Neyse bir şey olmaz. Sonuçta overall'ı daha yüksek. Yıldırım Mert Çetin 68 overall'da antrenmanlar yaptırıyorum. Bir antrenman yaptırdım, 68'den 70'e geldi. Eğer Roma gibi bir takım alabilirseniz Yıldırım Mert Çetin'e antrenman yaptırmanızı öneriyorum.
Evet arkadaşlar, şu an göstereceğim bir şey yok sanırsam. Bu videonun da burada sonuna geldik. Akşam FIFA videosu gelecek. FIFA Mobil. Dünkü yolladığım videoyu sonuna kadar izlememişsiniz. Onları görebiliyorum. Yine ekranım dondu. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Evet, geldi geri. Yine FIFA Mobil videonun ilerili kısımlarında yani şut çektiğinde falan keskin nişancı sesleri falan geliyor. İzleseydiniz zaten like atardınız. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Zaten bugün 2 gün sonra iki takımın videosu gelecek. Hem Roma hem de Altın Ordu'nun videosu gelecek. Bu videodan bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Sokağa çıkmayın. Görüşürüz.